Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Gün. Bak benim istediğimden gün var.
Gün var. Evet, Aslı'nın Paw Patrol'leri var.
Bakın, bakın. Beğendiniz mi bunu aldığım için?
Evet, Kral Şakir Piknik Zamanı boyama kitabı. Çok güzel.
Evet, güzel şarkı sevdiniz mi?
Evet, biz çok seviyoruz.
Çok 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 sevdiniz mi?
Evet, çok sevdik.
Sevindiniz mi?
Evet, çok sevindik.
Minişler sevindi. Ve bu benim arabam olsun mu?
Minişler de mi sevindi? <laughs> Olsun.
<laughs> Benim arabam olsun. Ha, bu benim arabam. Al indi, bu senin araban.
Ay, miniş ona mı bindi?
İnşallah indim.
Ama sığmıyor.
Aa, ben çok istemiştim. Neyse olsun olacak.
<laughs>
Evet, sana bu benim arabam.
Evet, o Paw Patrol'ün arabası.
Benim arabamı.
Onun arabası yok maalesef minişin. Aa, ama ne yapalım, minişlerin arabası yok ki.
Çok üzüldüm.
<laughs> Çok mu üzüldün?
Neyse olsun ya. Üzüldüm evet.
<laughs>
Burnum aktı arkadaşlar.
Bir dakika, hemen silelim bunun o zaman.
Arkadaşlar bakın ne?
Arkadaşlar bakın, Asya kendine oturak aldı anneannesiyle birlikte.
Evet arkadaşlar, ben bunu yemek yiyorum.
Üstünde neler var bak, göstersene bize, bunlar ne?
Prenses, prenses, kelebek, at, arı, peri peri.
<laughs> O kelebek değil, o da peri peri. Bak kanatları var, evet.
Bunlar da komşu.
Evet, onlar da komşu prensesler.
Bu da at, bu da araba, bu da ev, bu da komşu.
Evet, aferin. <laughs>
Aferin, bu bunun ayak, bu da o da onun ayakkabısı.
Evet. Burada peki ne var baksana, çok güzelmiş bu.
Neler yapışkanlar mı?
Chelsea'ydi galiba adı.
Ha, çalsın güzel.
Chelsea güzel değil mi? Çok tatlı. Ne güzel arabası da var. Çok güzel değil mi?
Evet ama sonunda onun annesi oldu sonunda.
<laughs>
O ne?
Bu da hoppa.
Nerede ya?
<laughs>
Atılmaz şeyle atılmaz oyuncaklar.
Evet, atılmaz ama çok uzaktaydı.
Verilir.
Özür dilerim, haklısın.
Bu benim arabam alsın mı? <laughs> Alsın mı benim arabam?
<laughs> Olsun senin araban. Ama siz sığmıyorsunuz ona, çok küçüksünüz.
No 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 ne olacak, bizim arabamız olsun.
Ay, yani çok büyüksünüz arabaya göre. İyi, tamam o.
Şu olmaz, biz de binebiliriz.
İyi o zaman binsinler. Al, buradaki Paw Patrol'ü unutmuşsun.
Am bu senin.
Benim mi o? Sen onu sevmiyor musun?
Evet.
Hep bana veriyorsun.
Ya ama sevmiyorum Ben bunu ya.
Niye? Bence çok güzel.
Ya hayır.
Baksana.
Ama o arabadan çıkmıyor.
Çıkıyor bak.
Ya ama ben zor çıkar.
Bak. Tak bakalım bir çıkar sen de. Tak al arabayı. Arabayı da al. Alır mısın?
Hayır.
Al tak şimdi. Çıkar şimdi bakalım çıkartabilecek misin? <laughs> Evet biraz zor çıkartıyormuşsun. Aa çıktı gördün mü?
Çıktı. Alın.
<laughs> Hadi sen oyununa devam et. Ne güzel oynuyordun Paw Patrol'lerle.
Gene ben miniş oldum ya. <laughs> Ay arabalar çekilsin ya. Benim midem büyük. Değil mi? Hayır, arabalarımızı inelim. Arabalarımızı park edelim. Ben ineyim. Arabalarımızı park edelim. Ay sinek. Sinek. İyi. İğrenç. Bunlar hazır. Bu kaldı. Bu da biraz zor çıkıyor ama çok zor bunlar. Evet zorlar bunlar ama ben hiç dayanamıyorum. Benim saçlarım zor mu? Kedinin saçları ananı yiyor. Kim? Bum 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 ma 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 şak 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 şak. <laughs> Bum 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 şak şak şak. Burası. Simsar simsar simsaki simsaki sim. Arkadaşlar neden öyle oturdunuz?
Minişler öyle neden oturdu bilmiyorum.
Düzgün otursanıza.
<laughs>
<laughs> Öyle komik oluyor. Tamam yeter. Tamam tamam. Tamam. <laughs> Yeter.
Tamam arkadaşlar o zaman biz oturuyoruz düzgünce. Tamam mı?
Tamam.
Hadi Asya'cığım sen el salla istersen sonra tekrardan açarız videomuzu. Şu an kapatalım artık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.